Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, Eyüpspor maçından bir gün önce Ole Gunnar Solskjaer'le bir görüşme yaptı. Transferdeki son durum masaya yatırıldı. Norveçli teknik adam Jadon Sancho'yu Kerem'e tercih ettiğini söyledi. Başkan Adalı'dan birkaç gün süre istedi. Ardından apar topar eski oyuncusunu aradı. S O L S K J A E R, S A N C H O Y U aradı. Ole Gunnar Solskjaer zamanında zamanında Manchester United'a transfer ettiği Jadon Sancho'yu aradı. Kısa ve net bir soru sordu. United'ın istediği parayı verebiliriz. Bize gelmek istiyor musun? Bir an önce cevabını ver. S A N C H O beş büyük ligi istiyor. İngiliz oyuncunun hedefi öncelikle Avrupa'nın beş büyük liginde devam etmek. Özellikle La Liga ya da Serie A'yı gözüne kestirdi. Ancak beklediği teklifler yok. Hem bonservisi hem de maaşı talip olan takımlar tarafından yüksek bulunuyor. B E N F I C A N I N önceliği Beşiktaş. Solskjaer'in Sancho'ya ne kadar süre verdiği bilinmiyor. Ancak Benfica her ne kadar Kerem için önceliğini Beşiktaş olarak belirlemiş olsa da Fenerbahçe'nin teklifinin siyah beyazlılara yakın olması ve ısrarcı olmaları tedirgin ediyor. Adalı Ç A R Ş A M B A Y A kadar süre verdi, Başkan Adalı, Solskjaer'e çarşamba gününe kadar süre verdi. Eğer İngiliz oyuncu dört gün, pazar günü de dahil, içinde cevap vermezse siyah beyazlılar Kerem için Portekiz'e çıkarma yapacak. Serdal Adalı, Lizbon'dan Kerem'le beraber dönecek, S W E E T I E Y E Beşiktaş baskısı. Bu arada siyah beyazlı taraftarlar sadece Sancho'ya değil Abdi rapçi sevgilisi Saweetie'ye baskı yapmaya başladı. Saweetie'nin on yedi Ağustos'ta Oracle Park'ta gösterdiği sahne performansından sonra siyah beyazlı taraftarlar A B D L I rapçiye, Sancho'yu Beşiktaş'a getirmesi için baskı yapmaya başladı.